Bakamıyorum, televizyona geri dönüyor kamera. <gasps> Huggy biz dostuz Huggy. Unuttun mu beni Huggy? Huggy yapma ne olur bak biz. Huggy. Anneciğim. Grab Pack 2 mi? Grab Pack 2'yi çıkarmışlar arkadaşlar. Ne? <gasps> Toplu bir terapiye ihtiyacımız var sanırım. Toplu terapi. Nasıl fikir? Selam. Poppy Playtime'a 3. chapter'dan devam ediyoruz. Chapter 3. Derin uyku. Ey bu ne? Hiç hoşuma gitmedi. Tren kazasının sonrasında kendinizi derinliklerde kaybolmuş ve görüşünüzde yeni bir hedef varken buluyorsunuz. Evet, sanırım oldu. O zaman let's go.
What's the time?
Playtime.
S-M-I-L-E every day. When you are down and out, No need to frown and pout. Smiley Critter's here to say S-M-I-L-E every day.
Woo, ne kadar güzel bir reklam. Oo, paradan kaçınmamışlar, çizgi film yaptırmışlar bu sefer.
The wind's really scary. I can't sleep.
Hey, we'll be okay, guys. I promise.
Ya bir şey diyeceğim, gözleri çok korkunç değil mi?
All winds blow away. Eventually.
Kapı sesi çok gerçekçiydi bu arada. Ne oluyor lan?
Catnap! Please, help us go to sleep, Catnap!
We need it, Catnap.
Please help us!
Sleep, sleep, sleep!
Ne yapıyor?
Everyone knows Huggy Wuggy and Poppy Playtime, but are your children safe from Playtime Co.'s latest toy?
Oha.
What you see here is Playtime Co.'s own Smiling Critters, a limited series cartoon meant to celebrate the release of the toys sharing its name.
Haberlere düşmüşler.
Yet both now face the fire sparked by the inclusion of one key member. This is Catnap. And like the others of his line, you just pull his little tail and seems innocent enough.
Catnap.
However, parents across the country report their children experiencing strange and often violent nightmares.
Bir şey diyeceğim, bunu çocuğuna kim alır?
And beside them, their little grinning catnap doll.
Kim alır bunu çocuğuna?
Now, with controversy growing, Playtime Co. has announced the recall of all Catnap toys from the Smiling Critters line, his image cleared from all promotional material. But damage already done, will disappearing be that easy? The exact cause of these incidents still unknown, only one thing appears glaringly certain.
Your children are not safe with catnap.
Bir dakika, ne olmuş ki? Catnap ne yapmış? Anlamadım. Lan benim ellerim ayaklarım niye böyle? Bana ne oldu? Beni oyuncak mı yaptılar? <gasps> O ben değilmişim. Beni buraya attı. O da kapanıyor. Ne yapacağım? Atla. Etrafa bakın ve kendinizi çekin. Çektim. Hah. Okey. Buraya mı? Ya orada bir şey yok. Nereye gideceğim? Heh. Oraya mı gideceğim acaba? Aa! Aa! Ne kadar awkward bir ölüm. Ekrana yazı falan da gelmedi. Hiç alışık değilim. Tamam, oraya gitmiyormuşuz. Peki nereye gidiyoruz? Buraya gidiyoruz. Değil mi? Oraya yetişemiyorum. He, sen yukarı çıkarken şuraya atlayacağım. Tamam. Hop. Hop. Basit. Biz neredeyiz? Şu an burası neresi? Hani fabrika desen... Bir dakika. Ben bakmadım buralara. Bu ne? Bu kan mı? Yok be, kan daha koyu olur. Kırmızı boyadır herhalde. Şuradan geçeyim. Yok, geçilmiyor. Ya bu ses nereden geliyor? Pat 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 diye. Ha, aşağıdan geliyor. Burada ne var? Hiçbir şey yok. Tamam, o zaman kapıya geri dönüyorum. Yine bir ses duydum. Burada biri mi var? Ha, yok yok ya, şunlarmış. Ha, platform, okey. Zıpla. O basit. Sallanacak hiçbir şey yok. Aha. E bu geri gitti. Ya bir dur. Dur. Tamam, bir elimle tutup atlayayım o zaman, dur. Hı. Evet, yine 3000 IQ'mu konuşturdum. Eğil bakayım. Aa. Burada ne var? Hiçbir şey. O zaman buradan. Ha, tamam. Merhaba. Huggy merhaba. Kaset. İlk kasetimiz. Hadi izleyelim.
Hayda. Şimdi anladığım kadarıyla Catnap bu kadının çocuğuna bir şey yapmış. Ama yani siz de niye ağzından gaz çıkartan bir oyuncak verirsiniz ki çocuğunuza? Aha böyle ağzı açılmış kulaklarına kadar. Okey, devam. Bataryayı yerleştirin güç için. Batarya. Mommy Long Legs. Bir şey diyeceğim. Mommy Long Legs'i özledim. Aha. Geçemiyorum. Hah, eğil. Yine geçemiyorum. Neden? Evet, öteki batarya nerede? Neredesin ikinci batarya? Aha, burada bir şey varmış. Bitti. Evet. Aha bunlardan. Hadi basalım.
I'm Bubba Bubbaphant. Hey, I remember you.
Merhaba. Beni hatırlıyor musun? Nereden hatırlıyorsun acaba? Çünkü ben seni ilk kez görüyorum. Biraz şüpheli.
An elephant always remembers.
Öyle ama ben seni hiç görmedim.
Want to know what I remember about you?
Senin hakkında ne hatırladığımı bilmek ister misin? Lütfen. Evet. Devam. Anyways. Ne oluyor be? Telefon mu çalıyor? Nasıl açacağım? Nasıl açacağım telefonu? Niye bir hemen bitti bu? Abi telefon nasıl açıyorum? Aha telefon.
Hey, hey, can you hear me? You look kinda lost. I don't want you to die, so I'm gonna help you.
Sen kimsin be?
Check this out. Look at the tube thing on the back wall. Ready? Ba-boom! You can use that battery to open the door.
Ah. Bana yardım etti. Teşekkürler.
Whoa! Did you do that? I guess that's where Catnap found you.
Bilmem. O Catnap miydi?
I know you're probably mad at Poppy for not letting you escape, but she needs you. We need you. You are our mission. Together, we can save a lot of people, including you.
Ne diyorsun be?
Playcare is straight ahead. It's the home of Catnap, one of the smiling critters. There used to be 8 of them, I think. Now it's just him. Playcare is his church, his hunting ground, whatever he wants it to be.
You better get moving quickly. We'll keep in touch. Oh, and by the way, my name is Ali. Nice to meet you.
Ali, memnun oldum da ben sizin psikolojik desteğiniz miyim, psikoloğunuz muyum? Ben niye yapıyorum bu işi? Allah Allah, ne yapayım bütün arkadaşlarını kaybettiyse catnap? Ben mi yaptım kardeşim? Ben mi yaptım? Ben mi sorumlusu, ben miyim? Allah Allah. Buraya da ne olmuş ya? Alt tarafı bir tren çarptı. Yani ben normal bir insanım yani. Neden ben Aa, Huggy. Huggy'nin heykelini yapmışlar. Çünkü heykeli dikilecek adam Huggy bu arada. Ah, bu neymiş? Açılmayan bir kapı daha. Açılsa şaşarım zaten. Açılsa şaşarız değil mi Huggy? Değil mi Huggy? Ha, buradan da geçilmiyor. Buradan da geçilmiyor. Security. Security. Security'ye girelim. Evet. <laughs> Bunlar nasıl kapı açılması ya? Kolu tutun. Ne? Hiçbir şey anlamadım. Bu ne saçma bir şey bu kablolar. Niye parlıyor bu kablolar? Tamam, kolu tutun diyor. Tuttum. Q ve E ile çevirin diyor. Ha. Tamam, buraya koydum. Ha böyle, tamam. Tamam ya, bu kadar basitmiş. 3000 IQ ile ben hallettim yine bunu. Ve yine buraya geldim. Dalga mı geçiyorsunuz siz benim? Aa, bir dakika. Tamam, bunlar yeşil olmuş. Merhaba.
Hey, I'm Kickin' Chicken. Want to go outside and hang out?
Merhaba Kickin' Chicken. Yok hayır, sen tek başına çık.
It's looking pretty rad outside.
Yok ya, ben almayayım.
I've never been outside before.
Ne? Daha önce hiç dışarı çıkmadın mı? Neden?
Will you come with me? I'm scared.
Sen korkuyorsan ben daha kardeşim ben senin psikolojik desteğin miyim? Ha?
Here, follow me.
Yo, gelmiyorum.
I'll step out first.
Tamam, sen çık ilk. Toplu bir terapiye ihtiyacımız var sanırım. Toplu terapi. Nasıl fikir? Açılmıyor. Joy, neşe. Neşe saati. Ne demek o? Aa, tırnak izleri. Tırnak izleri var duvarlarda. Ekran birden kararınca korktum, ne oluyor dedim. Alışık değilim. Evet, gidiyoruz.
Hello.
Hello.
My name is Elliot Ludwig.
Iy, yine mi sen be adam?
When you look around,
İdealist ve zengin bir psikopat manyağı dinlediniz az önce. Ve bir dakika, ilk red flag söylüyorum. Niye yer altında inşa edersin ki böyle bir yeri? Neden yani? Telefon çalıyor.
Psst, it's me again, Ollie. Cool place, right?
Merhaba.
Statue in the middle of the room? Under it.
Gördüm.
There's a really cool room in there that powers literally all of Playcare.
Burası mı? Abi bu kapılar ne ya? Üstüme açılıyor ve çok saçma açılıyor. Anahtar. Nerede anahtar Oli? Burada mı? Aha. Buldum.
The key. Now the question you're probably asking yourself is, where does it go?
Evet, anahtarı aldım.
Well, head back out, and you should find a door just to the left of the cable car you took down here.
Evet. Dışarı çık dedi. Teleferiğin solunda. Teleferik. Teleferik burada. Solunda. Solu. Sağ mı dedi yoksa? Solu. Heh. Tamam ya, tamam. Buldum. Girdim. Ne oluyor be? Ya yüklenme ekranından korkuyorum. Böyle bir şey olamaz. Arı kedi merhaba. İçeride kimse var mı? Sen bilirsin.
Welcome to the gas production zone, the beating heart of the whole evil Playcare system. Is made right here now.
Gaz üretim alanı. Kızıl duman.
All headed off.
Burada üretiliyormuş.
We need to make that.
Gazı buradan sola alacağız dedi. Niye? Çok saçma. Üf, sorgulamıyorum ya. Öf. Yine bir sürü kablo var. Of. Batarya bulacağız yine. Çalışmıyor. Bu da çalışmıyor. Tek açık kapı burası var. Merhaba. Bu catnap değil mi? Hiçbir şey demiyor. Sadece hırlıyor. Aha. Bir dakika. Kaset mi bu? Bekle sen burada dur. Bu bir yere bağlı ama. Dur bakalım. Bu ne işe yarıyor? Batarya takılacak yer de yok. O zaman baştaki yere dönüyorum ben. Yine saçma salak sesler duyuyorum. Kaset. Aha da kaset. Playtime şirketleri gururla sunar. GrabPack 2 mi? GrabPack 2'yi çıkarmışlar arkadaşlar. Yaşasın. Daha uzun kablolar. El değiştirmek kolay. El değiştirmek mi? Air jet mi? Hava jeti mi? Jetpack gibi mi? Ha, uzun düşüşleri yavaşlatmak için. Ama düştüğünüz yere dikkat edin diyor. Her yer güvenli değil diyor düşmek için. Tamam, nerede GrabPack 2 mi verin? Çabuk. Çabuk verin GrabPack 2 mi? El değiştirmek için orta tuş. Vay.
Wow, bu ne? Ne işe yarıyor bu? Ne kadar da havalı. <gasps> Oha! Çok iyi. Çok iyi. Çok beğendim. Mükemmel. Hop. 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 Ya bakayım. Geride gidemiyorum ki. Ha. Ha. Bundan karşıya zıplayabilir miyim ki? Bir deneyelim. Sorun yok. Ne kadar awkward ya. Oyunda ölünce ne kadar awkward. Bu oyunda ölmek. Şu köşelere gitsem. Hop. O da olmuyor. Ama ölünce bir ses yok, bir şey yok. Bir çok tuhaf yani. Şuraya gitsem. Sonra bunu çeksem. Heh, sonra böyle gelsem. Sonra ne yapsam? Sonra bunu buraya geri çeksem. Ve buraya zıplasam. Niye olmuyor? Ha, şimdi oldu. Tamam. 3000 IQ. Yine bir kaydetti ama. Ne kadar çok kablo var ya. Şunu bir yapalım. Nereye? Hah, buraya. Olmadı. Olmaz tabii. Hiçbir şeye bağlamadın. Salak. Olmadı diyorsun. Tamam. Bunu nasıl açacağım? Açamıyorum. Bir dakika. Şu karşıya geçelim bir. Bu nereye dönecek? Buraya. Ama kapalı. Şöyle bir yapalım. Hayır, hiçbir işe yaramadı. Şundan şuna gitse. Nereye bağlayacağım? What? Aha! Bir dakika. Okey. Tamam bak şimdi. Bak şimdi. Of, inanamıyorum. İnanamıyorum ne kadar. Bro bir dakika. Başa mı döndüm ben şimdi? Tamam, bu açık zaten. Okey. Bu ne olacak? Direkt at. Şöyle yapalım o zaman. Böyle at. İkisinden geç. At o zaman. Bunu. Evet, bunu böyle yaparsam ikisinden de geçer. Oldu. Bu da oldu. Peki ne oldu? Ha, burası açıldı. Tamam. Bas. Çalış. Hah, oldu. Tamam. Bu kadar ya.
Puh ben senin. Puh ben şaşardım zaten bir şey çıkmasa. Alo. Polis.
Oh no! Someone killed the power. Okay, I said
Biri mi? Biri derken kim o birileri? Kabloları fare kemirdi falan herhalde, değil mi? Lütfen öyle olsun çünkü. Aman olmazsa da ne yapalım? Yalnız içimde bir jump scare geliyormuş gibi bir his var. Çünkü bizi önceden gittiğimiz bir yere geri gönderdiler. Ve karanlık şu an. Üf, ben jump scare'lerden korkmam ki bu arada. Korkmam yani. Çok saçma, ekrana bir şey çıkıyor falan. Yani anahtar nerede? Bana yalan söyledi diyecektim ama. Evet neyse. Ben güveniyordum zaten, bu Oli'ye güveniyorum ya ben. Benim böyle güven veriyor yani bir konuşma tarzı. Evet, jump scare. Jump scare. Jump scare falan yok bu arada. İyice paranoyak oldun. Saçmalama. Nereye gideceğim ki ben bu anahtarla? Başka bir yere mi gidecektim? Evet, nerede ışık varsa oraya git. Nerede ışık varsa oraya gidilir. Tabii ki de. Ne kadar güzel. Birdenbire ekranı karartmasak mı? Yani dışarısı savaş alanı ama burası hiçbir şey olmamış derken ne oldu şu an? Yedik gazı. Catnap'in gazını yedik şu an. Ne kadar da uzun bir koridor. Umarım bir şey beni kovalamaz burada. Çünkü tam da kovalamalık bir yer. Ne yazıyor be? Hiçbir şey anlamadım. Happy and fun was it love. Evet, kesinlikle katılıyorum. Geriye mi gitseydim?
Tragic news this morning as of 9:35 a.m., local authorities report that the body of a young boy has been found on the estate of the late Elliot Ludwig, an esteemed toy maker.
Ne?
Organs as well as key bones from the skeletal structure were reported missing.
Ne? Elliot'un evinde ceset bulmuşlar.
Extraction was, in fact, the cause of death.
Çocuk cesedi. Late diyor.
Esteemed toy maker and originator of the Playtime Company.
Elliot öldükten sonra mı bulmuşlar? Ben biliyordum ki o adamın manyak olduğunu zaten. Kendisi manyak.
Recent events, Playtime Co.
Bu arada bu tırnak izleri de ne?
was asked for any. This is what they had to say. It's sickening.
Uf.
Elliot Ludwig was a of violence.
Hayalet sandım. Bu ses ne? Bu mu bulunan çocuk? Işığı takip et, ışığı. Işığı. Uf. Nerede çalıyor bu telefon? Alo.
you need to run.
Ne? <gasps> Nereye kaçacağım? Kaçacak hiçbir yerim yok şu an. Oli. Köşelerde hiçbir şey yok kaçacak.
Gidiyorum. Nereye gidiyorum?
Despite Playtime's proclamation of Ludwig's innocence, many believe his reclusive and mysterious nature displayed over his home in strange hours of the night and depart again before sunrise.
Ya bir sus! Bir sus! Öf, yeter artık. Gece saçma salak saatlerde eve dönermiş Ludwig beyefendi.
Some believed he was Don't move an inch.
Komşuları demiş.
Playtime Co., it seems, intends to keep Elliot's name within its brand regardless.
Hareket etme mi? Tamam, arka ters gidersem jumpscare atamazlar bana. Nereye gideceğim? Ters gidersem jumpscare atamazlar mantıken. Çünkü arkamı dönüyorum şu an. Değil mi? Değil mi? Değil mi? <laughs> Sakin olabilir miyiz? Sakin olabilir miyiz? Böyle şeylere hiç gerek yok. <laughs> Lütfen nefes alıp verelim. Ben iyice kayboldum burada. Nereye gideceğim bilmiyorum. Karanlığa mı gitsem direkt? Gideyim ama arkam dönük gideyim. Sus. Kes sesini. Kes! Ya aptal radyo, susar mısın? Ben daire mi çiziyorum olduğum yerde şu an? Ben olduğum yerde daire çizdim az önce. Buraya mı oraya mı? Burası daha ışıklı gibi geldi. Ters git. Kalk mı? Kalkım zaten, kalktım.
Get up.
Ayaktayım.
Get up.
Kes sesini.
Get up.
Kes. Kes bak, yoksa elimi kaldırırım senin yönüne doğru. Hiç hoş olmaz. Nereye gideceğim ki? Oo maşallah ne güzel tırnak izleri. Neredeyim ben? Happy and fun. Why was it done? Ellerim de yok. Elleri de kullanamıyorum. Hastane odası. Kaset. Hadi kaset. Merhaba Huggy. Huggy beni koru lütfen. Lütfen Huggy. Şu an psikolojik desteğe ihtiyacım var Huggy.
Greetings, employees, and welcome to your first day here in Playtime.
Psikolojik ve duygusal desteğe ihtiyacım. Huggy?
We're certain that in the days to come, you'll find your new family here or what you've done.
Kapı kapanmış.
Worry not, for your supervisor is here and happy to listen.
Bunlar da kapanmış.
And should you come back years later, your conscience finally getting the better of you, may you descend into the dark and the dust, finding all that awaits you are incomprehensible Horrors, each hungry for your return, each eager that they might find you.
Efendim? Benden mi bahsediyorsun? Ne? Bakamıyorum. Televizyona geri dönüyor kamera.
Perhaps they smile at you from a shadow. Their smiling mouths full of teeth and meat and plastic, watching and waiting patiently for their turn at a or perhaps they hear your place in the world, a world that welcome home.
Hayır, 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 hayır. Hayır. Huggy beni koru. Ha, Huggy baş parmağınla. Hiç hareket etmiyor kamera şu an. Hiç hareket etmiyor kamera şu an. Huggy beni koru. <gasps> Huggy! Huggy! Huggy biz dostuz Huggy. Unuttun mu beni Huggy? <laughs> Hayır, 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 Huggy, Huggy. Huggy yapma ne olur bak biz. Huggy, anneciğim. Ama ben çok yavaşım. Nasıl kaçacağım ondan? Aa, demek ki ölmem gerekiyormuş. Biliyordum ki rüyaydı. Huggy bana öyle şeyler yapmaz. Asla. Evet, bu video burada bitti. Belki devamı gelir. Bye bye.